Ey sevdikim benim yârim, senin neyden haberin olur? Ey sevdikim benim yârim, senin neyden haberin olur? Derde ile derim oldum, senin neyden haberin olur? Derdi ile oldu Senin neyden haber Yol eyledim oraları Kaldım başa belaları Bir çirkinin güzel yarı Senin neyden haber? Her gece hayale daldım seni her yerde aradım Her gece hayale daldım seni her yerden aradım Şaşırdım çaresiz kaldım senin nereden haberim var? Şaşırdım çaresiz kaldım Senin deyden haberim Yol eyledim oralarını Kaldım başa belalarını Bir çirkinin güzel yani. Senin deyden haberim var Gecelerim sabah etmez, hayalin aklımdan gitmez. Gecelerim sabah etmez, hayalin aklımdan gitmez. Ben her derdi çektim ama yar bu derde gücüm yetmez. Ben her derdi çektim ama. Yar bu derde gücüm yetmez Yol eyledim oraları Aldım başa belaları Bir çirkinin güzel yarı Senin neyden haber var mı? Yol eyledim oraları Aldım başa belaları bir şeref sizin güzel yarim Senin neyden var?